Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, AB ülkelerinin Ukrayna'nın mali ihtiyaçlarını karşılamasında en etkili seçeneğin, Rusya'nın dondurulmuş varlıklarının kullanılacağı bir tazminat kredisi olduğunu açıkladı. Von der Leyen, Brüksel'de gerçekleştirilen Avrupa Parlamentosu Genel Kurul oturumunda konuştu. Von der Leyen, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın sona ermesini istediklerini belirterek, kalıcı barışın güçlü ve bağımsız bir Ukrayna ile sağlanabileceğini söyledi. Rusya'yı müzakere masasına oturtmak için savaşın maliyetini artırmaya devam etmeleri gerektiğine dikkat çekti. Avrupa Birliği'nin destek programları kapsamında bugün Ukrayna'ya 6 milyar avro ödeme yapacaklarını belirten von der Leyen, AB liderlerinin gelecek 2 yıl için Ukrayna'nın mali ihtiyaçlarını karşılama taahhüdünü memnuniyetle karşıladığını vurguladı. Bu taahhüdü yerine getirmek için Belçika ve bütün üye ülkelerle yakın işbirliği içinde çalıştıklarını söyledi. Von der Leyen, Ukrayna'ya mali destek için 3 seçenek olduğunu ifade etti. İlk seçenek, AB bütçesindeki imkanları kullanarak sermaye piyasalarından kaynak toplamak, İkinci seçenek, hükümetler arası bir anlaşmayla üye ülkelerin gerekli sermayeyi kendilerinin toplaması, üçüncü seçenek ise Ukrayna'ya Rusya'nın dondurulmuş varlıklarına dayalı bir tazminat kredisi sağlamak. Von der Leyen, en etkili seçeneğin üçüncü seçenek olduğunu vurguladı. Bu, dondurulmuş varlıkların nakit bakiyesine dayalı bir kredi olacak. Rusya tazminat öderse Ukrayna bu krediyi geri ödeyecek. Bu, Ukrayna'nın savunmasını ve ekonomisini sürdürmenin en etkili yolu. Savaşın başlamasından bu yana AB ülkeleri yaklaşık 200 milyar dolarlık Rus varlığını hareketsizleştirdi. AB Komisyonu, bu dondurulmuş varlıkların Ukrayna'ya sağlanacak bir krediye teminat olarak kullanılmasını öneriyor. Plan kapsamında Ukrayna'ya 140 milyar avro kredi sağlanacak ve bu kredi yalnızca Rusya'nın savaş tazminatı ödemesi halinde geri ödenecek.